Divacığım merhabalar. Geçen gün Missy gelmiş. Ona çok güzel bir saç yapmışsın. Ben de bugün randevu alıp gelmek istedim. Bugün de benim çok güzel bir partim var. Beni ona hazırlar mısın? Tabii ki canım. Öncelikle istersen içeride üstünü değiştir. Sonra sana çok güzel bir saç modeli yapalım. Tamam Divacığım. Ben o zaman gidip üstümü değiştirip hemen geliyorum. Geldim Divacığım. Hazırım. Tamam canım. Öncelikle saçlarını yıkayalım. Seni şöyle koltuğa alayım. Şöyle otur. Bu saç kurutucuyu. Evet. Saçlarını yıkadık. Şimdi kurutalım. Sen saçını kuruturken ben de yeni gelen saç modellerini getireyim arkadaşım. Evet arkadaşım, yeni gelen bir böyle düzlü, böyle üstü farklı toplu bir modelim var. Bir tane de böyle açık dalgalı modelim var. İstersen ikisini de deneyelim. Hangisini beğenirsen onu yaparız. O zaman saçlarımızı alıyorum. Biraz düzleştiriyorum. Evet arkadaşlar, ilk modelimiz böyleydi. Altı düz, üstü böyle harika, toplu, farklı bir saç modeliydi. Beğendin mi canım? Aynadan bak istersen. Çok beğendim. Diğer modelini de merak ediyorum ama. Tamam o zaman. Diğer modelini de hemen yapalım. Şöyle biraz daha presleyelim. Evet, diğer modelimiz buydu. Bakalım beğenecek misin? Aa, bu da çok güzel olmuş. Ama bence buna bir de aksesuar gerekiyor. Gelirken kafana taktığın benim kafamdakine benzeyen bir tane aksesuarım vardı ya, bence onu takarsak çok yakışır. Dur getireyim. Evet, bu aksesuarla gerçekten güzel oldu. Peki sen hangisini beğendin? Ay, ben çok kararsız kaldım. Bunu da beğendim aslında. Çok güzel dalgalar oldu. Sanırım bunu seçeceğim. Bence de sana çok yakıştı canım. O zaman kıyafetlerini giy de son halini görelim. Tamam Divacığım, ellerine sağlık. Sen beni burada bekle. Hemen geliyorum.
Geldim Divacığım. Ellerine sağlık. O kadar beğendim ki. Bakar mısınız son halim ne kadar güzel oldu. Diva sen bu işi gerçekten biliyorsun bakın. Şöyle arkadan da göstereyim. Saçlarım bir harika oldu. Çok beğendim. Divacığım tekrar teşekkür ederim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kal. Hoşça kal canım. Gene bekleriz. Hoşça kal. Bugünkü müşterilerim bu kadardı. Hadi ortalığı toplayayım da dükkanımı kapatayım. Evet. Çekmecelerime eşyalarımızı yerleştiriyorum. Düzleştiriciyi böyle koydum. Spreyim. Spreye sığmaz ama tarağım sığar. Evet. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.